Hepinize merhabalar gençler. Bugün sizlerle birlikte efsane bir texture pack tanıtacağım arkadaşlar. Bu pack'i de Discord sunucuma gelerek alabilirsiniz. Bu texture pack'in ismi Paint ile çizilmiş bir pack. Bayağı tatlı bir pack yani. Oynatıyor yani. Aynı shader pack gibi. Şöyle hemen hızlısından kaçalım. Uganda, Muganda, Baganda, Gaganda. Bay bay. Şöyle hemen. Oğlum arama lan. CPS limitini açtım. Ananı. Arama arama ananı bacını şimdi. Lan arama lan. Bay bay reis. DC'ye bak lan, videodayım lan. Hızlı yol deneyelim bakalım olacak mı? Lan Paint'le çizilmiş efsane pack kanka, buradan sana selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar ufak bir aksaklık oldu, kusura bakmayın. Aradı. CPS limitini aşmak çok kötü ya vallahi. Çok tatlı bir pack. Arkadaşlar bu arada skinim yüklenmedi. Şöyle bir pack, her şey falan şöyle şeyler falan böyle, kılıçlar şöyle. Bloklar böyle çok tatlı. Kırılma efektleri de böyle. Çok güzel bir pack yani. Daha fazla böyle pack videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Orada bu pack'i paylaşacağım. Şöyle etraf falan, animasyonlar falan, şöyle güneş de böyle. Uf, bakalım bakalım. Şimdi sarıya yok, sarı hayatta. Biz turkuazız. Şimdi kime gidelim? Mor hayatta mı? Mavi hayatta. Dur şu maviye bir ışınlanalım.
Mavi end taşıyla kaplamış sanırım. Bomba atacak bu arada. Bomba atacak. Dayı bomba atacak o. İzin vermeyeceğim kaplamasına. Mavi kim Dominate diye bir çocuk. Bir kere daha kesmemiz gerekecek. Hacı baba. Çok laglısın aga sen ya. Çok laglısın ha. Çok laglı aga. Aşırı laglı. Aşırı. Baksana şu laga. Bak arkadaşlar şu laga bakın. İnanılmaz laglı oğlum o çocuk. Ben direkt ona ışınlanacağım. Lan kastı lan bir an. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle pek videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah bu videoda izlenir. Kaplama ne olur ya. Daha fazla ne kadar kaplayacaksın oğlum. Çocuk çok laglı bu arada. Çocuk aşırı laglı. Atlarsam ölürüm sanırım. CPS limitini açtım ananı avradını. Butterfly yapıyorum şöyle gördüğünüz gibi. Aşıyor CPS limitini ya. Uf, ağlamak istiyorum artık. Normal vuracağız ona. Allah için gelsene ya. Ne olur gelsene. Armut gibi oynuyor bu çocuk, fazla oynayamıyor. Butterfly yapmak istemiyorum. CPS limitini aşıyorum ondan. Gel gel gel, bekle bekle. Senin anana. Gelmel diyor oğlum, ben bu çocuğu tokatlarım. Böyle gözüküyor kazmada. Kazmada böyle gözüküyor. Kılıçlar bol da. Lan dur. Bir kapak fotoğrafı çekelim hemen. Hemen pat diye lan ananı. Şöyle bir kapak fotoğrafı.
Nice, güzel. Yol fight'ında bu çocuk beni alacak. Hop hop hop. Oğlum bayağı kill aldım lan. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Bu çocuk full bana rush, full bana. Ben buradan atlarsam ölürüm değil mi? Çocuk full bana rushlayacak aga. Full full bak. Yapılıyor hemen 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 hemen. Sona kalsın. Full bana rushlayacak bu çocuk bak. Vallahi da billahi da. Şu an çocuğa full gidiyorum. Armutluk yapıyorum azıcık. Sal sen de lan artık. Bağımlı mısın amına? Ben onu yer miyim ya? Sikeyim ya. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bu texture pack'i paylaşacağım kanalda. Ay kanalda diyorum. Discord'umda.